Şimdi bak spontane geliyor.
Alper abi neredesin? Neredesin söyle bize Alper abi. Neredesin?
Neredesin? Neredesin? Neredesin? Hani geleceğim demiştin, tavuk yiyeceğim demiştin. Söyle neredesin? Ah be Alper abi. Hani geleceğim demiştin, tavuk yiyeceğim demiştin. Ama gelmedin. Emir seni piyanoda bekler. Zeki el kol eder. Bak Seray da senin için çay demler. Hani, hani neredesin? Neredesin ha? Neredesin? Bilgisayarın başında çalışıyorum demişsin. Saat on bir oldu. Neredesin? Köri soslu tavuklar yaptım. Kalktım üzerine hardal sıktım. Emir senin için fırına attı. Zeki kolaları doldurdu. Ama neredesin? Bir yığın efekt yaptık. Üstüne videolar kattık. Bekledik durduk. Ama sen neredesin? Neredesin be adam? Neredesin? Neredesin? Beni unuttum demişsin. Efekt yapacağım demişsin. Söyle neredesin? Nararinanam. Saat on bir oldu. Bak gözlerim yaşlarla doldu. Mikrofonlar cazur cuzur doldu. Hani Alper neredesin? Zeki sıçtın der, bekler durur. Saçlarıyla oynar durur. Karacaoğlan der ki Alper. Duydu mu bak? Bunu kesin duymuşsundur abi ya. Neredesin ha? Neredesin abi? Neredesin?